Evet sevgili Kuş Haber T V izleyicileri, hepinize tekrar hayırlı yıllar, hayırlı seneler diliyorum. Biraz önce tabii ki eğlence mekanlarından sizlerle beraber olmuştuk. Bugün de şimdi de hemen bir eğlence mekanının mutfak köşesindeyiz. Değerli emekçi kardeşlerimiz var. Öncelikle kolay gelsin. Nasıl gidiyor çalışmalar? Bayağı yoğundunuz galiba.
Teşekkür ederiz. Bayağı yoğunduk. Yılbaşı herkese sağlık, mutluluk getirmesini dileriz.
Evet.
Mezgit ailesi olarak herkese başarılar dileriz.
Nasıl geçti bu yıl?
Güzeldi Allah'a çok şükür.
Yılbaşı nasıl geçti?
Yılbaşımız da yoğundu.
Kalabalık galiba.
Sağ ol, sağ olsun müşterilerimiz, misafirlerimiz hepsi geldi.
Maşallah burada ızgaralar var. Burada hemen kızartmalarınız var.
Hala devam ediyoruz. Evet, hala devam ediyoruz.
Sizin, evet.
Saat bir oldu, hala müşterilerimiz gelmeye devam ediyor.
Geliyorlar.
Evet.
Peki. Herhalde bundan sonra da personelin beraber oturacağı eğlence bir organizasyon olacak gibi.
Tabii ki olacak.
Peki. Başka? Kolay gelsin diyoruz sizlere. Hemen içeri doğru gidiyoruz.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Bakalım neler oluyor içeride de. Evet, hemen içeri gidiyoruz. Evet, içeride de sevgili Ali, emektar Ali, nasıl geçti bu yılbaşı?
Sağ olun hocam.
Şu an canlı yayındayız.
Çok şükür bu ay yoğun geçti bu ay, bu, bu yılbaşımız. Daha iyi olacak inşallah her şey.
Peki, burada çocukları görüyoruz, hala eğleniyorlar. Gecenin bu saatinde. Evet, şöyle içeri doğru geçelim. Çaycımız var. Kolay gelsin. Nasıl geçti yılbaşı?
Çok iyi geçti hocam.
Yoğunsunuz galiba.
Teşekkür ederim. Yeni yılınız kutlu olsun.
Peki. Buradan seni izleyenlere neler söylemek istiyorsun?
Herkesin yeni yılını kutluyorum. Çok teşekkür ederim.
Kutluyorsun. Peki. Hemen geçelim. Burada da emektarlarımız var. Değerli garsonlarımız var. Bakalım ortam nasıl? Şu anda tabii gidenler var. Yeter Hanım, şu an canlı yayındayız. Neler söylemek istersiniz buradan Kuşadalara, Aydınlara? Evet, hemen burada e, hazırlanmış beyefendi var. Nasıl geçti beyefendi? Şu an canlı yayındayız. Neler söylemek istiyorsun buradan Kuşadalara, Aydınlara, Türkiye'ye?
Teşekkür ederiz. Yeni yılda herkese huzur önce, sağlık, sıhhat, mutluluk, bol kazançlar.
Nasıl geçti bir iki bin yirmi iki yılı? iki bin yirmi üçte beklentileriniz neler?
iki bin yirmi üç beklentimiz e, istediğimiz gibi olmadı. İnşallah iki bin yirmi iki istediğimiz gibi olmadı. İnşallah iki bin yirmi üçte e, ekonomi daha da iyi olur. Herkes kazancı e, iyi olur.
Evet.
Önce sağlık diliyoruz.
Tabii sağlık. Yenge Hanım, siz nasıl geçti yılınız?
Allah'a şükür çok güzel geçti. Torunlarla.
Evet. Hemen Hülya Hanım var, Şükrü abi var. Şükrü abi merhaba.
Merhabalar abicim, nasılsınız?
Nasıl geçti abi?
Çok teşekkür.
Hemen geldi, ayağımızın tozuyla geldik.
Çok iyi geçti. Eyvallah, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
iki bin yirmi ikide nasıl geçti? iki bin yirmi üçte beklentiler neler?
iki bin yirmi iki Allah'a çok şükür sağlığımız yerinde, tüm ülkemize sağlıklı, başarılı bir yıl diliyorum iki bin yirmi üç için.
Hülya abi gel, sen nereye gidiyorsun, gel.
Ablası gel.
Hülya abla da. Şükrü abi hakikaten hani diyorlar ya her başarılı erkeğin arkasında bir baş, bir kadın vardır diye.
Doğrudur.
Hülya ablamı ben takip ediyorum.
Doğrudur.
Hülya ablam da gerçekten gece demeden gündüz demeden her şeyle senin yanında.
Evet. Aynen. O, onsuz olmuyor. Evet. Eyvallah. Doğru.
Allah herkese de öyle eşler nasip etsin.
Amin inşallah.
Allah sağlık versin hep birlikte.
Abi. Abi. iki bin.
Maşallah torunlara da sahip çıkıyorsun Hülya abla.
Evet. Evet.
Bugün de çok şıksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Eyvallah.
Nice sağlıklı yıllar olsun herkese.
Çok teşekkürler.
Evet.
Sağ olun, var olun.
Peki teşekkür ederiz. Hemen şöyle yaklaşalım.
Allah razı olsun. Bak burada Gaye Hanım da iki bin önce
Evet. E, merhabalar. Gider ayak sizleri de ayaküstü yakaladık.
iki bin yirmi üç herkese, ülkemize refah, bolluk, bereket getirsin.
Nasıl geçti?
Mekanlarımıza, Kuşada'mıza hayırlı uğurlu olsun. Ben sıramı sardım, buyurun.
Bayanlar varken erkekleri konuşturmadılar. <laughs> Sen neler söyleyeceksin?
Galatasaray şampiyon olsun yeter bize.
Öyle diyorsun.
şikeciler, şikeciler.
İçine bile
Şampiyon olmasını isterim yani. Ne diyeyim?
Fener küme düşerse daha da güzel olur.
Peki.
Ülke için en güzel duyguları, en güzel e, mesajları vereyim diyorum ama umutsuzum, bilemiyorum. Ne olur, ne olur geleceğimiz sağlık, mutluluk, huzur.
Peki. Peki. iki bin yirmi üçte beklentileriniz neler efendim?
Amcanın birine sormuşlar, karı istirem diyor, bir de para.
Peki. Evet, şu anda devam ediyoruz yayınlarımıza. Hemen. Evet Yeter Hanım, siz de emektar, e, bu mekanın emektarlarındansınız. Neler söyleyeceksiniz? iki bin yirmi iki nasıl geçti? iki bin yirmi üçte beklentileriniz neler?
iki bin yirmi iki güzeldi çok şükür. iki bin yirmi üçte sağlık, mutluluk. Dileğim budur herkes için.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet, şöyle bakalım. Evet, emektarımız var. Sen neler söylüyorsun?
Seneler olsun abi.
Seneler olsun diyorsun. Evet Emre, sen neler söyleyeceksin?
Şerif abi nasılsın?
Canlı yayındayız.
Süpersin vallahi Şerif abi.
<laughs> Evet Sayın Deniz Şefim. Neler söyleyeceksin? Şu an Türkiye seni izliyor.
Şerif hocam senle mutluyuz biz. iki bin yirmi dörde kadar seninle devam.
Evet.
Kal sağlıcakla. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, şu masaları görüyoruz. Efendim iyi akşamlar, iyi yıllar diliyorum. Şu an canlı yayındasınız. Tüm Türkiye sizi, sizi izliyor.
Ne diyor?
Neler, e, Kuş Haber efendim.
Hangi kanal? Hangi kanal?
iki bin yirmi iki nasıl geçti? iki bin yirmi üçte beklentileriniz neler?
iki bin yirmi iki ülkemiz ve ilimiz açısından, komşu illerimiz açısından son derece sıkıntılı geçse de iki bin yirmi üçe ait umutlarımız hiçbir zaman bitmeyecek. Dilerim iki bin yirmi üç, iki bin yirmi ikiyi aratmadığı gibi unutturduğu bir yıl olur. Ülkemiz, ilimiz ve il, bölgemiz için son derece mutlu, sağlıklı, huzurlu, bereketli bir yıl olur dilerim.
Peki bir de hanımefendilerden bir e, dilek alalım. Mesaj alalım. Kim konuşur?
Hocam siz
Hocam buyurun lütfen.
Ya ben de iki bin yirmi üçte gerçekten öncelikle e, sağlıklı, mutlu, güzel bir yıl olmasını diliyorum herkes için.
Herkes herkesi cep telefonu.
Tüm e, kötülüklerin geride kaldığı bir yıl olsun istiyorum. Her şey güzel geçsin inşallah.
Peki, teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi herkes mutlu, herkes şen. Ee, iki bin yirmi üçte de güzel geçti. Evet. Buradan aktaracak, aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Biz de kalın. Evet. Mahmut Bey var burada da. Canlı yayındayız efendim. En kötü gününüz böyle olsun. İyi yıllar diliyorum. iki bin yirmi iki nasıl geçti? iki bin yirmi üçte beklentileriniz neler Sayın Mahmut Bey?
Abi sordun mu bana canlı yayında?
Ben Mahmut Bey'e söylüyorum.
Belki hazırlıksız abi.
Peki. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Sağ olun.